Şak şakçılık yani.
Bayağıdır görüşmüyorduk.
Hoş geldiniz arkadaşlar canlı yayınımıza.
Hoş geldiniz.
Hello, hello, hello.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Hazır mısınız bu canlı yayında olacaklara?
Hiçbir şey olmayacak.
Aa, bir şeyler söyleyeceğiz.
Bak. Bak Esmi.
Çok önemli basın açıklamalarımız
Senden çok
Ya.
gelecek.
ümitliydim, senden çok ümitliydim.
Ben bir şey demedim ayol.
İlk sen bile vereceksin.
Ve heyecanı arttırmak istedim sadece.
Korkuyorum içindeyim şu anda.
Bir şey söylersen beni buradan atmak için beni köşeye oturtturdular.
Evet.
Spoiler vermemize izin vermediler.
Anlık bilgi diyeceğiz.
Elimde şu şekilde.
Aynen.
Her şeye hakimim şu anda. Hapis köşesinde.
Mola paspası.
Ben de.
Ne yazıyorlar? Suyu ne yazıyorlar?
Asla görmüyorum.
Merhaba merhaba falan yazıyorlar şu anlık.
Şu anlık kavuşma partisi.
Evet.
Partisi.
beş Aralık için heyecanlı mısınız?
Partisi.
Oha!
Oh!
Bir dur canlı yayın başladı.
Ortasından konuşuyor.
Şey, e, biz çok heyecanlıyız da. Onun heyecanıyla bir canlı yayın açamadık. beş Aralık. Anlamadılar beş Aralık'ı da.
Gelecek, gelecek.
beş Aralık.
O konuya gelecek.
Az kaldı az.
Tamam.
Peki beş
Aşırı.
Aşırı.
Aralık'ta ne var?
Ne var?
Ne var?
Ne var?
Güzel bir gün.
Onu...
Hemen açıklıyor muyuz?
Hayır, hayır.
Ve heyecanı kalsın ya.
Aa. İki gün sonra ama bir şey açıklıyoruz.
Evet, çarşamba
Aa.
beş Aralık'la
günü,
Çarşamba.
ilgili.
çarşamba günü sizlere bir şey söyleyeceğiz.
Karnım acıyor lütfen. Karnım acıyor, tutamayacak gibiyim sizi.
Yok yok, bu sefer hiç.
Teşekkür
Evet.
Yok.
ederim.
beş Aralık'ta ne var?
Ben beş Aralık'ta ne olduğunu bildiklerini biliyor, düşünüyordum bu arada. <laughs> Yani
Bence de sanki
Ben
şöyle tahmin
tahminlerde
Tahminleri alalım.
ettiler.
Tahmin
Tahmin
güzel
Tahminleri alalım.
ettiniz.
tahminlerde bulunmuşlar. Evet.
Evet, güzel tahminler vardı. O yüzden biz de biliyorsunuz sandık ama beş Aralık'ta güzel. Ben, ben konuşmayayım ya ben.
Çok.
<laughs> Ben kendime güvenmiyorum.
ama güzel şeyler yaptık yani.
Evet. Ev vlog.
Hmm.
Hmm.
Yani o gelir ama biraz küçük bir tahmin oldu ya o.
Evet, vlog gelecek. Sadece şu an e, bize de sürpriz olan bir kısmın bitmesini bekliyoruz.
Ev vlog gelecek.
Üst katlar falan hazır.
Üst katlar tamamen hazır.
Evet.
Alt katta bize sürpriz olan bir oda var ve ne olduğunu hala bilmiyoruz.
Bir
Çok heyecanlıyız.
orası bitince
Orası bittikten sonra sizin için bir vlog pişireceğiz efendim.
Biraz tahminimizden uzun sürdü hazırlanması.
Evet.
O yüzden.
Ama demek ki çok güzel bir şey geliyor
Evet.
çok güzel bir şey geliyor belli ki.
bizden.
Sabreden derviş muradına ermiş.
Beklentilerimiz yükseldi bizim de.
Diyoruz.
Ve e, tahminler neler?
Kalp mi? Bir kalp yapalım o zaman. Evet.
Bir saniye.
Asla canlı yayında olduğumuza inanmıyorlar. Her canlı yayın.
Aa, ben bugün bu kıyafetle TikTok attım. Bugün işte canım.
Ha, mesela.
O gün bugün.
Ha, evet.
Mesela.
Güler fotoğraf attım.
Mesela yani.
Ben de bu şapkayla atmıştım.
Yani. Mesela. Mesela yani.
Big Five izliyor Musunuz diye bir soru.
Evet.
Evet.
Yani.
İzliyoruz. İzliyoruz.
Bugünkü bölümde harika.
Kitleniyoruz bu arada. Evet,
Evet.
Ay durmayı
yüzde elli.
Evet.
Orada.
söylüyorlardı değil mi?
Evet.
Yani teaser'da öyle gözüküyor ama kesin onu mu söylüyorlar bilmiyoruz.
Çok heyecanlı. E, durmayı okuyacağız demiyorlar mıydı?
Öyle mi dediler?
Teaser'da öyle değil miydi?
Bizim korku.
Anıl Piyancı gelmedi mi?
Bir şeyleri patlatacağız diye korkuyorum.
Hayır ayol ben durma diye du- hatta birileri dedi aa Sueda konuk mu falan filan
Gibi.
Konuk musun?
gibi.
Konuk musun?
Nasıl? İzleyin görün.
Değilim diyor.
Ama Anıl Piyancı gelmiş.
Belki de öyleyim.
Zoktay Tiflis Vlog.
Anıl Piyancı gelmiş ya.
Zoklar, Zoktay Tiflis vlog.
Zoklayın hayaller.
Zoktay Tiflis vlog.
Ha?
He?
Ne?
Ne?
Efendim? Bir şey mi dedin?
Ne? Şey Tiflis diyorum, vlog diyorum.
Adı
Aa.
Allah Allah. Şey, Zoktay Tiflis'te Tiflis'te alt katın hazırlanmasını bekliyorum.
No stop.
O yüzden biraz
Şey beş Aralık'ta Tiflis vlogu geliyormuş.
Ya niye söylüyorsun ya?
Aa. Ya niye söyledin ya?
Sürprizi gitti.
Ben
Şakaydı.
Bir yıl olacak olabilir bu arada.
Evet, olabilir.
Gerçekten Evet evet. Ben atmak istemiyorum onu ya.
Asla.
Birinci yıl dönümünde.
Atmak istemiyorum ben o vlogu. Neredeyse olacak evet.
Bence onuncu yılında patlat.
Olabilir, onuncu yıl özel falan.
onuncu yıl Tiflis özel.
O zaman beş Aralık'ta ne olduğunu söyleyelim mi?
Söyleyebiliyor muyuz?
Söyleyelim mi? Ne olduğunu hani tamam iki gün sonra söyleyecekmişiz. İzin vermiyorlar şu an.
Elim ayağım titriyor ya.
Hayır. İki gün sonra yaptığımız şeyin ismini açıklayacağız aslında.
Evet.
Ama şu an yaptığımız şeyin ne olduğunu tamam.
Ha.
Biz bir şey yaptık o zaman.
Ee, biz bir şey yaptık.
Ama çok güzel bir şey.
Bir şey yaptık.
Evet, bir şey yaptık.
Bir şey yaptık. Bir şeyler oldu az önce ama.
Biz bir, biz bir, biz bir single yaptık.
Ya.
Ben
Bunu nasıl sen yapabilirsin ya? Of. Evet, öyle bir şeyler oldu.
Biz bir single yaptık. O single'ın
Sonra öğreneceksiniz.
Evet. Evet, iki gün sonra öğreneceksiniz.
Detaylı.
beş Aralık'ta çıkacak.
Arkada penaltılar geçiriyor.
Evet.
Bu sefer Mina'nın patlatması gibi.
Ama bu biz tuttuk kendimizi. Neyse.
Evet, neyse single'ımız
Özlemişsiniz efendim. Size bir şey pişirdik ve beş Aralık.
All the single ladies. Single ladies.
Ve yeni bir era, yeni bir era.
beş Aralık.
Gerçekten.
Biz, biz çok yükseğiz bu arada.
Oo. Bakalım bu erayı sevecek misiniz?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ee, benim en sevdiğim Manifest şarkısı olabilir artık.
Her şarkıya
Ben
Benim de.
bunu diyorsun.
ama evet hepsini nasıl
Evet. Hayır.
Zehirde de uygulayabilir.
Zehir bir, bu iki olabilir benim için. Bakın.
Hmm.
Ciddiyetini anlayın.
Oo.
Ciddiyetini anlayın.
Ama zehir hala satmıyor.
Şov. Ben,
Ben, Zehirli patlar bu arada.
<laughs>
Bence de bu arada.
Bence de.
Ama ikisi farklı tatlar.
Patlayabilir.
Evet.
Evet.
Farklı.
Farklı.
Ya farklı.
Ama nereden baktığına
Farklı.
Nereden baktığına da bağlı.
olarak değişir.
Ya ben Snap'i birden atamıyorum bu arada. İçim el vermiyor. Ona böyle bir farklı bir bağım var.
Sen, evet ama sen Snap'sin yani benim için direkt.
Benim için de galiba. <laughs> Onu atamıyorum ama bu çok iyi bir şarkı olmadığı anlamına gelmiyor.
Yanlış bir şey söyleyeceğim diye var ya o kadar konuşamıyorum ki böyle sürekli.
Evet.
Aşağı inmen lazım kız.
Ne? Bunları biz açıklarken kaçırdık diye bakıyorum.
Ha.
Çok heyecanlı.
Biz çok heyecanlıyız bu arada.
Gözlerinize inanamayacaksınız.
Gerçekten çok heyecanlıyız. Öyle yani.
Peki şeyi söyleyebiliyor muyuz?
E peki
Ne? Ne? Ne?
Hayır.
Ne? Ne?
Ne, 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 ne?
Ne? Ne? Ne?
Hayır.
Ne dedi ki?
Ha, ha, ha.
Ne?
Tamam tamam.
Yok yok.
Ne? Ne?
Tamam.
Şey değil mi, kuduruyor mu?
Tamam söyleyemiyormuşum.
Ha. Hayır söyleyemiyoruz.
Ama güzel yani güzel bir şey.
Onu
Evet güzel.
Like.
söyleyemiyoruz maalesef.
tavsiyem yani tavsiyem.
Güzel güzel.
Peki geçen gün yayınladığımız bowling vlogu
Tavsiye edilebilir.
Oh yeah.
hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya. Ben konuşmak istemiyorum. Biz doktor, biz doktor hakkında konuşmamaya karar verdik.
Aynen.
Bu
Bu arada
Bence Esin yeni bir
arada
tahminim iyiydim yine de.
yeteneğini keşfetti.
Daha kötü bekliyordum ben.
Esin salladı.
Hayır bir şey diyeceğim. O videodaki en garip şeyi söylüyorum. Ben hayatım boyunca ilk defa bowling'i o gün oynayabildim.
Ben niye oynamıyorum?
Bak o gün yemin ederim benim eski arkadaşlarıma soralım sizin şahitliğinizde. Sıfır yani. Bir tane bile deviremezdim.
Demek ki hepimiz o kadar kötü oynuyoruz ki.
Hayır bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Ben de
Bizim yanımızda iyi kalmışsın.
Hayır ya.
Devirdi ya.
Çok iyiydi.
ben iyi oynadığımı zannediyordum bu arada.
Çok iyiydi. Aa.
Ben ezdim.
Aşkım.
Hayır, ben iyiydim, basiretim bağlandı ya da heyecanlandım
Ezgi.
Sen
date
Ezgi o gün
dişlerini atarmışsın.
deyince.
Hilal, Hilal'le date beni çok heyecanlandırdı bu arada.
Evet. Evet.
Elim ayağım birbirine dolaştı.
Ben başaramadım.
Yoksa ben de daha düzgün atabilirdim diye düşünüyorum.
Heyecanlıydı.
Sen daha ne yapacaktın?
Ne zaman gidiyoruz bu arada?
Tamam iyice ya.
Ne zaman gidiyoruz?
Onu da çekelim.
Evet onu da çekelim bu arada.
Date mi?
Evet zaten.
Daha
Ya bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Esin yanı.
Bunu yazanlar da olmuş. Ben çok istiyorum korku evi.
Ben
Korku evi.
Anlamıyorum.
Lütfen.
Ben hayatım boyunca bir, ben hayatım boyunca bir kere korku evine girdim.
Evet. Tam iki olsun. Ben de bir kere bowling'e gitmiştim hayatım boyunca.
Hayır, hayır girdim ama oynayamadım. Panik atak geçirdim ve oynayamadım. O yüzden size başarılar arkadaşlar.
Tam böyle gezeriz. Böyle gezeriz içeride.
Senin orada beni iki dakikada satacağına o kadar eminim ki.
Doğru.
Bir şey diyeceğim. Ben seni korurum önce.
Beni, beni hiçbir gün korku evine sokamazsın.
Nasıl koruyacaksın beni?
Ben seni korurum.
Ben. Oo, wow.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Görüyorsun.
Böyle olsun görüyorsunuz.
Bir güvenim. Ha.
Ha.
İşte. Kim? Ben mi? Ben kendime mi sorayım bu soruyu?
Esin'i yemeğe çıkardın mı?
Esin'i yemeğe çıkarmadım. Hayır ama bir saniye. Bir saniye.
Wow, wow, wow.
Bir saniye.
Bir şey diyeceğim, Esin değil ki hepimizi çıkarmayacaklar
Hayır ama hayır hayır.
Hayır, ben çıkaracağım.
O kadar yoğunduk ki. O kadar yoğunduk ki.
Doğru bu arada. Fırsat bulamadık.
Yani doğru ama.
Evet, yok.
Niye yoğunduk?
Size bir şeyler pişirdim çünkü.
Mutfaktaydık.
Yani o yüzden aşkım
Pişiriyorduk.
Ya ben bilmem.
ne zaman gidiyoruz?
Hepimizi çıkaracaklardı.
Vallahi ben bilmiyorum. Gideceğimiz zaman ben aşkım ne zaman isterseniz ben
Sen bizi ne zaman çıkarıyorsun pardon?
Hayır.
her akşam, her akşam.
Şöyle. Ben senle bir date. Toplu benle, toplu senle.
Oha. Olur. Ama okey.
Biz full yemek yiyelim ama.
Var mı hiç soru böyle?
Neyse korku evine geçtiğimizi düşünüyorum.
Korku evi yok.
Ya o ya ben çok istiyorum.
Hayır, korku evi ben tam şey diyecektim. Sizin bu kadar korkmanız beni o kadar motive ediyor ki.
Bir kere kamera da sokuyor.
Ya mesela bir şey diyeceğim, şöyle yapalım.
Beni hiç mutlu etmiyor aşkım.
Üç kişi korku evine gitsin. Üç kişi de öyle kameralar oluyor ya, oradan izleyebiliyor.
Evet.
Bir izleyenlerin tepkisi.
Korkutmaya girsin.
Ay beni korkutun.
Ay ondan
Ben bir kere korkutmaya girdim
Aa hayır
korkmayacağım
işte.
korkutun.
izlemekten.
Korkuttum. Ben korkutmaya giderken de korkmuştum.
Ben de.
Yemin ederim bakın.
Ben izlerken korktum. Ben izlerken korktum ya.
Ay bayılırım.
Çünkü tam ya odamda yapıyorum.
Bayılırım korku evlerine.
Ben de bayılırım
Ben
Bak.
kanka. İçeride bayılırsam görürsünüz benim ne kadar bayıldığımı.
Ne kadar bayıldığımı. Of ya işte bu yüzden olmuyor.
Bu arada Lidya, Lidya gerçekten psikolojik gerilim bile izlemiyor film.
Bu yüzden olmuyor.
Ben de.
Bayılırım.
Asla.
Nasıl ikna edeceğiz? Yani artık
Bayılırım.
Katiyen.
burada iş size düşüyor.
Başka bir şey yapalım ya.
E kaçış odasına gidelim.
Lidya ile Mine'ye.
Evet.
Kaçış odası okey.
Olabilir.
İpucu çözeriz falan.
Kaçış odası olabilir.
Ha, film falan yani.
Sherlock.
Ama orada peşimizde elektroşokla koşan
Bir şeyler buluruz.
Ya
bir canavar yok.
ne güzel. Ne güzel ya.
Serdar elini alır koşar. Oğlum ben korkutsam ya sizi kaçış evine gelin.
Çok güzel olur.
Bence de uzaktan okey.
Zeynep yaptı.
Bir bakıyorsun ben değilim o falan.
Arkanda kahve var mı? Sen kahveyi. Esin kafanda kahve tutuyor, dikkat et.
Ah.
Esin dikkat edelim.
Ben ona göre hareket etmeye çalışıyordum aslında.
Böyle.
Maraş şeycisi kahvecisi.
Hmm, güzel sorular var.
Bir
Ama cevaplıyor muyuz?
Evet ama cevaplıyor muyuz?
Hangisi? beş Aralık spoiler diyorsunuz.
Oh.
Spoiler iki gün sonra geliyor işte. Bekleyin.
Çarşamba günü.
İki gün bekleyin bir de galiba.
Tamam onu da söyleyemiyormuşum.
Onu söyledim. Onu da söyledim.
Zeynep o kadar mantıklı sorular soruyor ki Zuhal böyle yapıyor arkada.
E yuh artık söyleme tabii ki. Şoklar içerisinde dinliyor beni.
Peki Tiflis vlog ne zaman?
Ya yeter ben gidiyorum. Gel buraya. Ah bana head out.
Hmm.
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 Ne de güzel sorular.
Asla cevaplayamayacağım şeyler soruyorsunuz.
Evet ya.
Çok fazla.
Ve çok istiyorum cevaplamayı. Çok istiyorum.
Sohbet ediyormuşum.
Esin soru soruyor.
Hey
Peki
Ama
arkadaşlar ben
Lidmi'nin, ben güzel bir soru gördüm.
cevaplayamayacağınız sorular soruyorsunuz.
Lidmi'nin her hafta izlediği bir dizinin olması.
Evet doğru.
Her gün ayrı
Benim dört tane var da Lidya ile ortak bir dizim var.
Diziyi izlemeye devam. Diziyi izler
Lütfen.
Dizikolikler.
O, o diziyi izler misiniz? Reytinginin yükselmesi lazım ki devam etsin o dizi. Ne olur izleyin.
Alnına yazacak.
Evet. Hayır ama çok korkuyorum bitecek diye.
Hangi dizi ya?
Ben de aman.
Hiç duymadım.
Ya Allah!
Hiç duymadım.
O kadar söylememek için çabalayıp zıbam diye
Çok
Şey, telefon bozuk galiba, soru görmüyorum.
Benim karnım çok acıyor şu anda.
Telefonu bozdum sanırım.
Aa, yayında kimse yok galiba. Soru gelmiyor.
Yayın bozuk galiba. Soru görmüyorum.
Arkadaşlar cevaplayabileceğimiz şeyler sorar mısınız?
Soyunacağım. Ah, soyulurum anne.
Oh.
Anne. Bir şey kötü bir şey demedim.
Oy. Oy. Rüya rolleri değişiklik ne zaman gelir? Şimdi bununla ilgili bir şey itiraf etmek istiyorum.
Yapamayacağım.
Çekmedik. Biz bunu çekmedik.
Çekmedik.
Çünkü o kadar bilmiyoruz ki. Kötüyüz ki. Hani, evet diğerleri kötüydü ama hani o kadar bilmiyoruz ki gerçekten ne yapalım.
Evet, aynen.
Hani hiçbir şey çıkmaz, üzgünüz.
Hadi şimdi.
Ya.
Yaparız artık.
Biz yaparız.
O zaman yapamazdık. Şu an yaparız.
O zaman o zaman normal
Patladı mı? Patladı.
O zaman normal rüya practice'ini çekerken bak practice biri sürekli ben yanlış yapıp gülme krizine giriyordu.
Practice. Evet.
Yani kendi kısmımızdayız bak hani öyle düşünün.
Yani
Ama ben bir de küçük kanatlarımız falan var arkada. Her şey için daha komik oluyor.
Lidya'nın beli sakat çekerken ve hani sürekli başa dönüyoruz. Lidya başta sırtı dönük başlıyor ya, böyle yapıyor bak.
Sabır çekiyor işte.
Bizi seviyor hala ama. Sabır.
Çok seviyorum onu. Sevmesem orada patlamıştı zaten.
Aşkım evet, ben seninle o gün çok gurur duydum.
Aşkım teşekkür ederim. Kesmişsiniz. Civan Bey.
Alakası.
Ya suydu değil mi o?
Kahve.
Aa, tamam.
Zehir değil aşkım.
Olurum sana zehir.
Olur.
Hikmet. Saçını yeşil boyatacak mısın? Bayağı sorular gerçekten.
Bayağı
Yani.
Olurum sana zehir, olur sana.
Bir gün herkes gruptaki herkes kendi renginde saçını boyatacakmış gibi geliyor bana.
Evet bak Nilay'la ben yaptık.
Ben
Esin de sarı.
Esin sarı, Lidya da yaptı.
Ben de yaptım.
Peruk alınır yapılır.
Ama full pembe.
Ben de yaptım bu arada.
Peruk mu?
Yaptım.
Ben yaptım.
Peruk istiyor.
Ne ara?
Çok sevindi.
Ben yeşil yapayım saçımı.
Başka pembe yaptım.
Halk öyle istiyor.
Herkes kendi renginde saç yapsın. Herkes kendi rengine.
Halk yani yeşil olan halk var ya, halk öyle istiyor.
Hilal saçını ne zaman mora boyatacak?
Artık dönüş olmayan bir yola girdik. Siyah dönüyoruz yani.
Bu arada mor boyatılır.
Bu dönmeyecek.
Mor yansın, mor yansın bir siyah Olabilir.
Koyu mor, koyu mor. Ben bunu dedim.
Ama başından beri öyle yapmaya
Şu an öyle değil mi? Hayır. Hayır.
Hayır.
çalışmıyor muydun?
Kendi kendine geldi.
Sadece gerçeği itiraf etmemiz lazım. Saçım mor değil.
Eve geldiğinde böyle yaptı. Mor yansıyor.
Biz böyle
Aşkım
Kanka siyah falan.
Ama o gün
lacivert yansıyor sanki.
Lacivert yansıyordu o gün.
ben bir kere gördüm mor yansıdığını.
Toplar olmuş.
Bir kere.
He?
Bir
Bak,
Mor.
kere.
bak gördüm.
Ben
Bir kere.
Işık tanıklar var.
Çok, hani çok ters ışıktan belki de yansıyan bir şey dolayısıyla ama
Bir teli ama değil mi sadece? <laughs> Bir teli mor. Benim de saçım kahverengi değil bu arada, sadece dibim geldi.
Mesela yani.
Toplayınca kahverengi.
Onu Ice şeyinden mi? Kahverengi sanmışlar.
Evet, kahverengi sanmışlar ama öyle değil.
Just dibi gelmedi.
Saçım uzuyor yani.
Evet.
ne güzel. Keşke benim de olsa.
Çok güzel oldu ama. Bir de en son bir kat katıldı ya sana, o katlarla çok güzel uzuyor saçın.
Senin de olsa.
Teşekkür ederim.
Kim kimin oda arkadaşı nasıl ya?
Nasıl yani?
Wow, sizin uzakta kalmışlık bu
Ne?
Biz biraz uzakta
oldu.
Biraz yakalayamamışım.
kalmışız.
Bak.
Bunun ekran süresi biraz az gibi.
Biraz az kaldı.
Geldi bana böyle tepeden.
Ekim ayının uzunluk. Aşkım ama ben de Şubat'ım öyle düşün yani.
Ya.
Allah.
Anne! Öyle bir yeter dedim ki öyle yankılandı. O zaman iki gün sonrasını heyecanla beklemenizi öneriyorum.
Ben ona etkilendim. Ha tamam.
Çünkü iki gün sonra çok büyük...
Biz bekliyoruz.
Tamam kız söylemeyeceğim ya.
Bizim ona inanç.
Çok güzel bir şey açıklayacağız beş Aralık'la ilgili. Yani single olduğunu zaten bir patlamıştı. O yüzden evet.
Söyledim söyledim.
Biz çok heyecanlıyız.
Tamam, bence daha fazla konuyu şey yapmayalım, bir şey söyleyecekmiş gibi
Bence de. Evet, oralarda
Yok yok
geliyor.
dolaştıkça bir korkuyorum ben.
söylemeyeceğim bu sefer. Söylemeyeceğim, heyecanım kaçar. Çok güzel bir şey geliyor çünkü.
Peki öneriniz var mı? Mesela bowling gibi nerelere gidelim?
Aa evet.
Korku evi işte.
Ben bir liste attım.
Korku evi zaten.
Go kart'a mı gitsek?
Ben bir liste yazdım.
No. Aa, go kart'a mı gitsek?
Evet,
Benim de var.
Sarmaz.
Sarmaz mı?
Go-kart no no.
No mu? No ya.
Bilmiyorum.
F bir pilot olamayacak mıyım ben?
Niye ya? Güzel olur. Her şeye no diyorlar. Ne yapabiliriz ki?
Buz pateni, buz pateni.
Ice
Aa!
Ya ben orada düşmekten korkuyorum.
skating. Yeah. Şimdi ben seni kucağıma taşıyayım.
Aşkım en sonunda ya ben düşmüştüm üstüne.
Kayağa ya da snowboard'a da gidebiliriz.
Senin popona yastık şey yap.
Aa evet.
Bir şey diyeceğim, Milo'nun şey yaptığını düşünsenize, poposunda yastık. Buz pateni yapıyor.
Bu arada şeyler
Evet,
Bence şey
var.
öne düşerse ne olacak?
Aşkım onu da kolunda tutuversin yani.
Dizlik takacak. Buz pateninde böyle şeylerde, spinlerde ya da işte jumplarda düşerken böyle genelde poponun üstüne düşüyorsa popoya giydirilen yastıklar var.
İşte ben ondan takabilirim.
Aa, evet. O zaman yaparım.
Esrime çok yakışır.
Esrin B B L.
Ne güzel anlat.
Esrin B B L mi yaptırdı?
Ben bir şey... <laughs> Ben bir şey diyeceğim, gerçekten gidip Lidya'nın nasıl kaydığını görmek o kadar istiyorum.
Hiçbir ben kayamıyorum şu an burada.
Evet ya. Ya bırak bırak motiv motivazörlük ne?
Yemin ederim. Ne?
Mütevazilik bırak.
Hadi be.
Gerçekten gidemiyorum ya.
Mütevazilik.
Kayabilsem zaten kayabilirim.
Gideceğiz havada üç takla atacak.
O zaman senin için de ringe gidelim.
Evet.
Wow, wow, wow.
Esmin bizi bir dövsün.
Hayır. Torba karşısında antrenman yapmak çok isterim.
Torba.
Evet, tırnaklarımızı kestirelim ama ilk önce.
Ve evet. Of ya. Benim kırıldı.
Bowling'de birinin kırıldı mı?
Benim kırıla yazdı.
Az kala kırılıyordu.
Niye yenilenmiyor?
Yok vallahi soru yenilenmiyor. <laughs> Ve akıyor da görüyor.
Evet işte.
Bozuk değil yani.
Yenilen şey olmuyor, yenilenmiyor.
Ariana Grande falan yazıyor.
Ariana Grande var.
Muhammed. Yeah. Korku evine gidin. Onu geç.
Voleybol maçı yapın üçe üç.
Aa evet. Wow! Lütfen, lütfen.
Ben de.
Çok iyi fikir.
Ben artık hiç oynayamıyorum voleybol.
Luna Park da geldi. Luna Park'a da gidelim.
Luna Park, evet o yazılı.
Bir şey diyeceğim, korku evi için yazar mısınız altı sürekli korku evine gidin diye darlar mısınız şu anda?
Ağzını kapadığında şöyle görmedim, bilmiyorum, duymadım.
Hayır.
Duymadım.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum yemek yarışması.
Korku evi için darlar mısınız bizi?
Ne? Bunu yaptık. Ne?
Görmedim, duymuyorum, bilmiyorum yarışması.
Ne? Bunu yaptık.
Şey yani göz
Yani
Ha,
ağız, göz ağız kulak kapalı.
yapacağız anlamında yaptık değil ama.
Ya üç üç ayrılacağız.
Öyle yemek yapmalı.
Öyle yemek yapmak.
Aynen.
Ah, en iyi yemeği hangi
İnanılmaz.
Aa. Ha, gözünüz açık çok yapıyordunuz, gözünüz kapalı yapacaksınız.
grup yapar?
Bir şey diyeceğim. Bence Zeynep'e şey e, sofrayı toplattılar.
Zeynep ellerini kullanmasın.
Oyun. Zeynep'ciğim bu bir oyunmuş.
Zeynep'in gözü de kulağı da açık olsun ama ellerini kullanmasın. Hiçbir şey yapmasın, dursun.
Guilty.
Ya of ya, Allah'tan bir tane bulaşık makinesi patlattık. Ne var ya? Allah'tan bir de kahve makinesi de patlattınız üstüne.
Allah'tan.
Sağ olsun.
Allah'tan bir de bize küflü kahve içiyoruz.
Allah herkes hata yapar.
Eyvah eyvah. Korku eyvah.
Herkes hata yapar. Ne olmuş ne yoksa?
Ne olmuş ki?
Bence korku evinden daha yaratıcı şeyler de gelir arkadaşlar sizden.
Bence.
Ne bileyim saklambaç falan oynayalım.
Korku evi.
Ee, hırsız polis oynayalım.
Ya evet, ben saklambaç falan var, beş taş falan oynayalım.
Ben çok severdim saklambaç oynamayı.
Abi saklambaç diyorlar ya.
Evde saklambaç oynayalım gece.
Ben yuvarlandım diyenler.
Yok yok hayır.
Kafamıza fener.
Sadece sadece ebede fener olacak.
Ha, normalde de yuvarlandım diyenler.
Ebede bir tane kafa feneri olacak. Bir tane de buraya GoPro takacağız.
Aa.
Wow.
Onun prodüksiyonu.
Ben az mı program izledim ya? Ben az mı grupta?
Ya Zeynep herkes korku evi diyor şu an.
Oh.
Luna Park.
Ne kadar çok isterseniz o kadar baskı.
Ben mahalle baskısına gelseydim.
Tiflis vlogunu istedikleri için buradan.
Ay Özlem.
Tiflis vlog yazıyor zaten.
İstemeyin tamam.
Yazıyoruz.
Olur. Vampir köylü dermiş. Vampir köylü biz
Oo, ben de
Bir tane bölümde bir
sıkıntılar yaşarız.
Evet, biz ne yapacağız?
tane bölümde Zeynep Tiflis vlogu editlesin.
Evet.
Hadi.
Anca öyle atar o videoyu. Birini zorlaması lazım.
O kadar çok korku evi yazılıyor ki çok keyifli bir şey.
Biz ikimiz gidelim, ikimiz çekelim sadece.
Evet ya, ikimiz gidin.
Ay girmem.
Allah Allah.
Hayır asıl korku Falan onların çok korkacak olması.
Hayır ya.
Ben, ben gerçekten bilmiyorum.
Alın Berke Hoca'yı alın, Ayşegül Hoca'yı alalım. Gülşah Hoca'yı alalım, gidelim.
Erken de.
E siz kurdunuz yeni ekibi. Hayırlı olsun. Görüşmek üzere.
Gelmiyorsunuz ne yapalım? Ben de ben de gelirim.
Süeda'nın bowling ayakkabılarını eve getirdiği doğru mu diye bir şey.
Hayır. Bunun aynısını bana annem de sordu. Sen bowling ayakkabılarını hiç aldın mı diye. Hayır arkadaşlar. O bizim dans videosunu çektiğimiz alan bowling alanındaydı. Ben bowling alanından çıktıktan sonra o videoyu çektim.
Sen onunla mı çektin?
Evet.
Evet, TikTok'ta bowling ayakkabı.
Onunla mı çekmiş?
Evet sonra geri verdim tabii ki.
Onunla dışarı mı çıkmış? Nerede?
Hayır, ayağımda unutmuşum, ne yapayım?
Hayır.
Onlar
Evet, hala korku evi geliyor, çok güzel.
Evet. Biz bunları toparlarız sonra.
Evet.
En çok ne isteniyorsa yani.
Evet, biz bunları toparlarız.
Aynen.
En çok ne isteniyorsa onu yapacağız. <laughs> Korku evi değil. En son seçeneğimiz o.
Yenilenmiyor.
Tamam tamam ya.
Vallahi yenilenmiyor sorular
Bayılırım. İçeride
Bayılırım.
bize.
bayılırım.
Biz
Bunu birlikte yapacağız.
ama şöyle düşün bak, içeride kamera falan olacak, o kamerada ışık olacak, hani orası zifiri karanlık olmayacak.
Oluyor.
Yo.
Zifiri karanlık oluyor bu arada.
Bir şey görmüyorsun.
Ama çekim yapacağımız için ışık olmak zorunda olacak içeride.
Ben daha odamdan mutfağa gidemiyorum gecenin köründe ışık ışığı açmadan.
Hmm.
Evde saklambaç bence çok tatlı.
Neden Güzel fikirler bulduk.
Abla yarışmak ne zaman çıkacak? beş Aralık.
İsmi ne zaman açıklanacak? İki gün sonra.
İki gün sonra.
Ne?
Ya
Yerler yüksek.
Evet.
Evet, daha şey soru da gelmiyor galiba.
Bir ay gelmiyor. Evet. Şöyle.
Sizi çok seviyoruz.
Evet, bitmece.
İki gün sonra yeni
Tamam ya demeyeceğim. Çok korkuyorum.
single'ımızın.
Çok korkuyorum.
Tabu oynuyor gibi değil mi?
Ay söylüyordum yanlışlıkla bu arada.
İsimleri söyleme de Arkadaşlar single var.
Tamam şey. Teşekkür ederiz.
Tamam mı?
Sizi çok seviyoruz.
Konuşamıyorsanız göz kırpın.
<laughs> Civan şuradan bizi tehdit ediyorsa göz kırpın.
Ay! Ay!
Aşkım. Gözüm kırpıştı da.